Söýgi. Bu apy-tupan otly oýnuňda söýdüm, ýöne söýülmedim, neýläýin? Bilbil men, gonup gülüň üstüne, gül diýenim tiken eken, neýläýin? Bu gün ot başynda otyryn aglap, gaşasyndan bakyşyňy gözleriň ýatlap. Ýaşlyk ýyllarymda ugruňda ylgap, söýmeseň-de söýdüm aý gyz, ýüregim daglap. Hat beripdim hatym, alypdyň aýlap, söýmeseň-de söýýän diýip, gezipsiň oýnap. Gyşda ýagan gar bolmasa, ýazda gül bitmez. Kemsidilen garyp göwnüm hiç karar tapmaz. Özgä bakyp gaş kakyşyň huşumdan gitmez. Dert üstüne derdim bolduň, ýarasy bitmez. Ýananyň derdine how ýanmadyk düşmez. Söýýän diýip söýmeýşiňe hiç aklym ýetmez. Ah çekerin bu durmuşda, aglaýaryn gözüm ýaşda. Bu garyplyk galmaz başdan, geçer söýgülim. Ah çekerin bu Durmuşda aglaýaryn gözüm ýaşda, bu garyplyk galmaz başdan, geçer söýgülim. Bu garyplyk galmaz başdan, geçer söýgülim. Garyp oglanyň göwüni göwün dälmidir? Meniň deýin aýdaý seni söýen barmydyr? Özgäniň ýanynda hey zaryň barmydyr? Ýa bolmasa päk söýgimden aryň barmydyr? Aşyk aýdar sözre aýgy diliň barmydyr? Bugün özge bilen canım bagtyň barmydyr? Ah çekerin bu durmuşda, ağlayarın gözüm yaşta, bu gariplik kalmaz baştan, geçer söýgülim. Ah çekerin bu durmuşda, ağlayarın gözüm yaşta, bu gariplik kalmaz baştan, geçer söýgülim. Bu gariplik kalmaz baştan, geçer söýgülim. Bu gariplik kalmaz baştan, geçer söýgülim. Bu gariplik kalmaz baştan, geçer söýgülim.